Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere 23 Nisan'da ezberlediğim bir şiiri okuyacağım arkadaşlar. 23 Nisan bayramı için. Umarım güzel olur. 23 Nisan bayramı, hepinizin 23 Nisan bayramını kutluyorum arkadaşlar. Umarım iyi bir gün geçirirsiniz. Aynı zamanda bugün Arife günü. Yarın oruç tutmaya başlayacağız arkadaşlar. O yüzden çok fazla video gelmeyebilir. Çünkü video çekerken konuştuğumuz için dilim, damağım kuruyabilir. O yüzden susayabilirim. O yüzden çok fazla video atmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırsanız şiirimi okuyacağım arkadaşlar. Bir hilal uğruna gözlerde aşkla, kurdu meclisi büyük inançla, atamızdan yadigar, 100. yılında şanlı bayrağım dalgalan aşkla. 23 Nisan, 23 Nisan, kalplerde umut, gönlümde sevdan. Ne mutlu bize, tüm çocuklara, atamızdan armağan 100. yılda. Bu vatan ne zorluklarla geçti günleri, vermedi kimseye cennet ülkemi. Şahlanıp düşmanı yendiği gibi büyük bir inançla kurdu meclisi. Evet arkadaşlar, evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere, bay bay.